Fransa Cumhurbaşkanı um, Emmanuel Macron diyor ki göya Trump'a, şu Candace'la bir konuşsan da şu podcast'i bir bitirse karşıma diyor.
Hmm.
Trump da Candace Owens'ı arıyor. Diyor ki baby diyor, bunları yapma artık diyor.
Ha, kendisi ne diyor?
Candace de bunu <laughs> podcast'te anlatıyor.
Ha, çok iyi ya.
<laughs> Onun iddiası.
Çok iyi yapmış.
Bunların hepsi iddia. İddia.
İddia iddia kesinlikle.
Evet. Bonjour mon ami. Comment ça va?
Aa, bunu konuşmamıştık ama ya. Ben de şuradan okuyayım.
Ah.
Aujourd'hui nous parlerons
Aujourd'hui, nous parle, euh, parlerons de la première dame de France et du président Emmanuel Macron.
Macron.
Si, oui, oui.
Hı hı. Oui.
Oui, muy bien. Merhaba, küçük ünlü uyumuna e, bienvenue. Hoş geldiniz. Ben İrem, je m'appelle İrem.
Hoş geldiniz. Ben Onur. Je m'appelle Onur.
Şunlar için de teşekkür ederiz. Gel bakalım.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Ama göster, ters mi tuttun? Ha, iki tarafında da var.
Şöyle. Ha, evet, iki tarafında da var.
Minnoş. Ay.
Çok tatlı.
Artık küçük sponsorlarımız geliyorlar ya.
Hı hı. Siz de böyle tas, tava falan varsa <laughs> yollayın ya.
<laughs> Konuşacağız. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ve First Lady Brigitte Macron hakkında iddialar konuşacağız.
Başbayan.
Peki bu iddialar ne? Fransız First Lady'si Brigitte Macron'un aslında erkek olarak dünyaya geldiği ve sonradan cinsiyet değiştirdiği ve bunu kamuoyundan sakladığı iddia ediliyor. Önce yakın zamandan başlayacağım, sonra biraz sizi geçmişe götüreceğim inşallah yapabilirsem.
<laughs> Bak kafanız karışacak yani.
iki bin on yedide Emmanuel Macron President, Cumhurbaşkanı olarak seçiliyor.
Hı hı. Cumhurbaşkanı, reisi cumhur olmuş.
En genç Cumhurbaşkanı Fransa'nın iki bin yirmi ikide ikinci seçimlerde de tekrar aday oluyor ve seçiliyor ikinci kez.
Güzel.
Ve bunun bir eşi var, Brigitte Macron.
Hmm.
Kendinden yirmi dört yirmi beş yaş büyük. Merak ediyor gazeteciler Fransalı. Diyorlar ki kim bu Brigitte Macron? Hani bir şey yapalım, onunla ilgili haber yapalım, araştıralım.
Araştıralım.
Araştırmaya başlıyorlar. Biraz da geçmişini araştırıyorlar haliyle. Aradaki yaş farkı da ilginç çünkü. Bir türlü kadının geçmişine ulaşamıyorlar ve Emmanuel'in de geçmişi gerçekten çok tuhaf.
Hmm.
Bu konuda fotoğraflar istiyorlar. Hani hangi okulda okudu, ne ara işte doğum yaptı, ne oldu, ne bitti.
Hmm.
Bu araştırmalarda hep e, kapılar yüzlerine kapanıyor ve hiçbir fotoğraf servis edilmiyor falan.
Hı hı.
Bundan sonra da insanlar şüpheleniyor ve niye acaba bu gizlilik var diye. Ve bununla ilgili işte kitaplar çıkmış, bir tane belgesel yapılmış e, ve bu hala devam ediyor. Konunun bu kadar ayyuka çıkması da aslında şöyle oluyor. Amerikalı podcaster, araştırmacı Candaceowens bu e, iddiaları değerlendiriyor, araştırıyor. Kendi YouTube kanalında yayınlar yapıyor ve bu yayınlar milyonlarca kez görüntüleniyor. Candaceowens kim? Amerikalı muhafazakar yorumcu ve aktivist, şu anda podcaster. iki bin yirmi bir yirmi dört yılları arasında Daily Wire'da, bu da bir medya platformu, yayınlar yapmış. İşinden atılıyor. İşinden atılması da ilginç. Şundan dolayı atılıyor. E, Gazze'yi savunduğu için diyor ki Gazze'de bebekler ölüyor.
Ben bir anne olarak bunu kabul edemiyorum.
Enteresan.
İnançlı bir kadın. Jesus is King diye bir tweet atıyor.
Jesus is king.
Hı hı.
Benim bildiğim cash is king.
Yok.
Neyse, herkes bir şeye tapıyor.
Ee,
Sağ tandanslı ama Gazze'de Filistinlileri savunuyor.
evet. Evet.
Bravo.
Ondan sonra da bunun işine son veriyorlar.
Çok iyi. Antisemitist diyorlar.
Hı, diyorlar.
Yahudi karşıtı diyorlar.
Evet. Derken oradaki ekibini de alıyor. YouTube'da e, candaceowens diye bir kanal açıyor ve oradan haberleri yapmaya başlıyor.
Hmm.
Bu arada tek yaptığı haber bu değil. Yani bir sürü sonuçta işte gündemi araştırıyor, kendi fikirlerini söylüyor, yorumluyor, insanlarla röportaj yapıyor.
Yok.
Şöyle devam edeyim. Şimdi bir, bir sürü araştırmacı var, gazeteci. Macron'larla ilgili işte geçmişlerini araştırıyorlar.
Hı hı.
Xavier Poussard diye bir adam var.
Hı.
Bu adam sekiz sene araştırmış. Yememiş, içmemiş sekiz sene.
Her gün Google'a <coughs> Macron, Emmanuel Macron.
Herkesle konuşmaya çalışmış, işte bunların mezun olduğu okullara gitmiş, onların yearbooklarına bakmak istemiş, vermemişler, geçmiş fotoğraflarını istemiş, vermemişler, aile fertleriyle konuşmuş, vermiş, hiç kimse bir şey istememiş ve hatta adam tehdit edildiği için İtalya'ya taşınmış.
Bu ne gizem ya. Hmm.
Bu adamın e, iki tane kitabı var, ikincisi çok ses getiriyor, Becoming Brigitte diye.
Ne güzel taşınıyor insanlara. Az tehdit alıyorsun, ülke değiştiriyorsun.
Ama bu arada mesela ölenler de var ya da öldürülenler.
Oh.
Yani başka bir gazeteci var.
E, İtalya'da da öldürürler seni.
Isabel Ferreira mesela bu boğulmuş bir şekilde bulunuyor.
Bir şekilde boğulmuş.
Evet, tehdit alan insanlar var, hakkında dava açılanlar var. Yani ve bu bunların tek şeyi yani merak ediyorlar ve hani bizim Cumhurbaşkanımız ve onun eşi kim acaba? Şimdi, Candace da bu Becoming Brigitte kitabı üzerinden sekiz ya da hatta belki daha fazla on bölümlük bir podcast serisi düzenliyor. Bu o kadar çok izleniyor ki yani böyle iki milyon, üç milyon bayağı bir izleniyor ve buradan tabii ki şey oluyor, inanılmaz bir haber olmaya başlıyor.
Duyun duyun. Çok izlendiği için tabii popüler oluyor.
Yakın dönemde Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron Trump'la konuşmaya geliyor.
Hı hı.
Ve diyor ki göya Trump'a, şu Candace'la bir konuşsam da şu podcast'i bir bitirse karşım, eh yani diyor.
Hı. Tabii.
Trump da Candace Owens'ı arıyor. Diyor ki baby diyor bunları yapma artık diyor.
Ha, kendisi ne diyor?
Candace de bunu <laughs> podcast'te anlatıyor.
Ya çok iyi ya.
<laughs> Onun iddiası.
Çok iyi yapmış.
Bunların hepsi iddia. İddia.
İddia iddia kesinlikle.
Evet. Şimdi önce size Emmanuel Macron, Emmanuel Macron kim? Oradan başlamak istiyorum. Emmanuel Macron bin dokuz yüz yetmiş yedide doğmuş Fransa'da.
Hı.
Annesi François Nord, babası Jean-Michel Macron.
İsimlere bak be. Benim babamın ismi Ali.
<laughs> Babası nöroloji doktoru, annesi de çocuk doktoru.
Hı.
Ama annesiyle ilgili şöyle bir şey var.
Hı.
Annesi aynı zamanda, bunu sen çevir, Medical Advisor to Social Security Services.
Tıbbi danışmanlık yapıyormuş.
Evet. Özellikle de e, transseksüeller konusunda.
Aa, okey, tamam.
Yani insanların kimlik değiştirme süreçlerinde danışmanlık yapıyormuş.
Süreçlerine ha. Aa, çok iyi. Bravo, ne güzel.
Böyle bir şey var kadının. Ve bunların üç tane çocukları var. Biri Emmanuel yetmiş yedi doğumlu, biri Laurent yetmiş dokuz, biri Estelle seksen iki.
Hı.
Emmanuel Macron Revolution Otobiyografi ya.
Hı. Şurada bir şey yazıyor. Ha, tamam.
Kendi yazmış.
Aa, tamam. O yüzden oto.
Evet.
Hı.
Ve burada ailesiyle ilgili çok az şey yazmış. Yani anne babasını böyle bir iki satırla geçmiş. Kardeşlerini öyle anlatmamış. Ama en çok anneannesini anlatmış. Anneannesi de Germaine diye bir kadın.
Hı.
E, Mine diye. Nine.
Tabii canım, Fransızca T'yi okuma, E'yi de okuma, N'yi de okuma. Is me only. <chuckles>
<laughs> Anneannesini öve öve bitirememiş ve anneannem beni büyüttü.
Hı.
Ben anneannemin yanında kalıyordum. Anneannemle işte kitapları o bana okumayı öğretti.
Ha.
Anneannem de anneannem.
Nankörlük işte ya.
Şimdi Emmanuel on dört yaşındayken e, La Providence School, e, lise, bu liseye gidiyor.
Hı hı.
Burada Milan Kundera'nın Jacques ile Efendisi adlı oyununda başrolde oynuyor.
Hı. Hı.
Bu arada bu okulda Brigitte de, e, öğretmen ve hatta drama atölyesi düzenliyor.
Öğretmen.
Brigitte on, otuz dokuz yaşında, Emmanuel on dört yaşında.
Okey.
doksan birde bu oyun oynanıyor. Brigitte Emmanuel'e aşık oluyor. J'adore, j'adore Emmanuel, oh mon Dieu, öyle şeyler diyor.
Diyor. Küçücük sübyana.
Evet, Emmanuel de diyor ki moi aussi. Ondan sonra araları ben de.
O ne demek? Pipim kalkmıyor. <chuckles>
Ben de özledim, ben de.
Ha ben de diyor. Okey tamam.
Resmin var şu an elimde.
Nasıl diyor bendeyi?
Moi aussi diyor.
Muasi. Okey.
Ve e, bu aralarında bir şeyler yaşanıyor. Ailesi öğreniyor Emmanuel'in ve hoşlanmıyor bu durumdan.
İnanılmaz.
Emmanuel'i Paris'e alıyor.
Aile hoşlanmıyor bu durumdan. Ne? Ağzımıza kötü bir tat verdi ya. <chuckles> on dört yaşındaki çocuk.
Ama Emmanuel diyor ki ben on beş yaşındayım ama ben seni, ben, ben, beni bekle, ben seninle beraber olacağım diyor.
<chuckles> üç sene sonra beklesem beni. Tamam. Aa, çok enteresan ya.
doksan birde bu oyun oluyor.
Aynen.
Aşık oluyorlar birbirlerine. iki bin yedide evleniyorlar.
on altı sene sonra evleniyorlar.
Evet.
on sekiz sene sonra. Büyümüş.
Şimdi bakalım Emmanuel ne yapmış? iki bin sekizde Rothschild Bankası'na yatırım danışmanı olarak seçiliyor.
Hmm.
Ve iki bin on ikide politikaya gidiyor. Ee, iki bin on dörtte e, ekonomi ve strateji mi dijital bir şey bakanı oluyor.
Hmm.
Ve iki bin on yedide de Fransa Cumhurbaşkanı oluyor.
Hmm.
Yani e, ne dedik? iki bin yedide evlendikten sonra bu kadınla bayağı yürüyor.
on sene sonra Cumhurbaşkanı oluyor ülkenin.
Evet. Bu arada diyorlar ki aslında okulda öyle çok zeki bir çocuk değildi, çok başarılı değildi.
Olabilir.
E, ama Rothschild'sa bir anda böyle yatırım e, danışmanı olarak girdi, inanılmaz yükseldi. Arkasında Rothschild'ın olduğu söyleniyor.
Ha, ama ben de mesela okulda çok başarılı bir öğrenci değildim.
Bütün bu şeylerde.
Sonra son bir iki sene çalıştım. Olabilir yani, böyle parlak birden parlayabilir insan. Kimse ekonomi hakkında bir şey sormamıştır belki küçük çocuğa. Belki o, o işleri çok iyi biliyordu. Belki ona odaklanmıştı, ekonomiye. Ben bir şekilde bir doğru yol bulmaya çalışıyorum bu hikayede.
<laughs> Anladım. Sen olsun, taraf tutalım.
Bunları ben onların tarafındayım ya.
Sen onların tarafında ol. Tamam.
Kesin. Çünkü çocuk büyümüş. Yani on sekizi geçtikten sonra ister altmış yaşındaki birisi de olur, ister yetmiş yaşındaki birisi birlikte olur. Kimse karışamaz.
Tamam. Rothschild'lar kimler biliyorsunuz işte bu e, Rothschilds, evet Rothschilds ya da Rothschilds bilmiyorum.
Bu Rothschilds değil değil mi? Ha. Ha tamam. Yok o tanıdığı çünkü kulağımda Rothschilds'ler falan.
Ha, evet evet. Hem Rothschilds.
Büyük bir aile.
Oldu mu?
Ha böyle, ha, aynen öyle. Çok bir sürü sessiz koyacaksın oraya böyle.
Evet, tamam. Çok kısa sadece bir parantez açacağım. Bunların ailesinde çok zengin, bankacı bir aile. Hani işte dünyayı yöneten ailelerden bir, biri olabilir bunlar.
Ha ha bunlar onlar. Tabii. Bir de bizim kasap var.
Ee,
Bir de o aile.
öyle mi?
<laughs> Sabit kasap var Samsun'da.
İki aile mi?
Bunlar yönetiyor bütün dünyayı.
Tamam. Yani aile içinde evleniyor herkes.
Evleniyorlar.
İşte kuzen kuzenle evleniyor.
Olabilir.
Bayağı uzun süreler bu böyle gitmiş. Şöyle bir şey diyor. Bu bu arada var internette. Vice is nice, but incest is best because it stays in the family.
Hmm. Doğru. Diyor ki yani kötü davranıştan ahlaksızlık hoştur ama ensest en iyisidir.
Ahlaksızlık.
Çünkü aile içinde kalır.
Evet. Yani böyle bir mantaliteyle e, bu zenginliğe sahip olmuş, hep aile içinde birbirleriyle evlendirilmiş bir aile.
Anladım.
Anladın mı bunlar? Yani bu ek bir bilgi. Şimdi Emmanuel'i tanıdık mı arkadaşlar?
Hah.
Bildik mi? Nasıl bildiniz? Güzel, hoş. Brigitte Tarneux. Brigitte Tarneux. Hiç yapamadım.
Sen böyle bir hoy hoy yapıyorsun ve Fransızca oluyor değil mi?
<laughs> Evet.
Her şeyi böyle söyleyebilirsin.
Tabii ya, evet ya.
Zurna diyorum.
Bak çok yapamadım Brigitte'i.
Evet olmadı. Olsun ama öncekiler çok iyiydi.
Olmadı. Benziyor muyum?
<laughs> Sen çok güzel tutturuyorsun. Senin kaç tane peruğun var ya?
<laughs> Bir, bir tık.
Her olaya bir peruk var arkadaşım sende.
Bir, bir şey işte yapabildiğim kadar. Şu anda da yetmiş iki yaşındaymış maşallah.
Olmuş olmuş.
Brigitte Macron, Brigitte Tarneux ismiyle bin dokuz yüz elli üçte doğuyorlar.
Hmm.
E, ailenin en küçük küçüğü sanırım. Yine bu da Ambian'da, yani Fransa'nın Kuzey Fransa'da bir yerde doğuyor.
Hmm.
Aynı yerdenler yani şeyle.
Macron'la.
Şimdi Macron'lar. Şunu söyleyeyim. Kadının gerçekten seksen yılı öncesi, yani otuz yaşına kadar ki dönemde kadının neredeyse hiç fotoğrafı yok.
Hı hı.
Kadın bin dokuz yüz yetmiş dörtte evleniyor. André Louis Auzet diye bir adamla.
Hı hı.
Bu da bankacı göya.
Bankacı.
Bu adamın iki tane fotoğrafı var.
Pardon, bankacı olduğuna niye inanmıyorsun? Güya dedin. Bankacı. Bankacılıkta ne var ki?
Çünkü bu adam var mı yok mu ortada belli değil.
Ha o kadar güyalık bir durum var ortada.
Evet. Üç tane de çocukları var. Biri Sebastien, biri Laurence, biri Tifan.
Güya. Yok, bu çocuklar var.
Hayır, ya bunlar var. Tifan da en son seksen dört doğumlu olan Brigitte'i koruyor bu arada. Diğer iki çocuk hiç konuşmuyor. E, kadının gerçekten hiç fotoğrafı olmaması çok ilginç. Bak şöyle bir fotoğraf var baby.
Ha.
Ee, işte baba, e, şu Brigitte göya, küçük kız kucakta oturan.
Hmm.
Ama insanlar bu fotoğrafa değil, bakınca diyorlar ki aslında bu Brigitte'e daha çok benziyor. Yani
Hmm. Aa, okey, benziyor ama kardeşler olabilir, birbirine benzeyebilir.
evet, ama bu kardeş de yok ortada bu arada.
Ben her şeyi doğallaştırmaya çalışıyorum, normalleştirmeye çalışıyorum ama gittikçe zorlanıyorum.
<laughs>
Bu nerede? Kardeş nerede?
Yok.
Nasıl yok ya?
Yok, çok sonra birini çıkartıyorlar var diye bir iki fotoğraf var ama yok yani.
Ne yapıyorlar? Atilla Taş gibi.
Anlatacağım.
Anne!
Anlat.
Kamera mamera vardır o zaman, fotoğraf makinesi.
Tabii ki ya benim, benim annem kırk dokuz doğumlu.
Hmm.
Annemin bebeklik fotoğrafı var yani bir de yani işte düğün fotoğrafları bilmem ne.
Tabii tabii. Koca İkinci Dünya Savaşı geçmiş be. Tabii ki kamera var yani bayağı.
Yani o evet, olmama ihtimali çok ilginç yani.
Footage mutage var yani bir sürü. Yok yok vardır.
Mesela kadın evleniyor, düğün fotoğrafı diye bir şey sunuyorlar ama o da o mu belli değil. Çocukları doğuyor, çocukların hiç doğum fotoğrafı yok, kadının hamilelik fotoğrafı yok, hiç böyle bir yok yani.
Sevmiyordur belki fotoğraf çektirmeyi.
Ama otuzlardan sonra çok çektirmiş.
otuz yaşından sonra sevmeye başlamış herhalde.
Hı hı.
Kendisini daha güzel bulmuş. Daha fotojenik bulmuş.
Evet. Şu var. Şimdi çok röportaj vermiş kadın. Her yerde röportajları var kadının. Ve söyledikleri birbirini tutmuyor.
Hı hı.
Günler tutmuyor. Seneler tutmuyor gibi.
Hı. Unutuyordur ya.
on dört yaşında aşık olmuş ya.
Hı hı.
Diyor ki hayır on yedi idi. Ama sonra bulunuyor.
Hı. Hı.
O oyunun videosu var.
Aynen.
Emmanuelle on dört yaşında o oyunu oynarken izleyebiliyorsun.
Ha, bir çevirseler Brigitte de orada göreceğiz yani kadını.
Belki ondan çevirmemişler.
Ha.
O yüzden on dört olduğu doğrulanıyor. on yedi değil. Şimdi burada ne önemli tabii? Yani her şeyi geçtim. Okey. Belki de evet yani dediğin gibi fotoğraf çektirmeyi sevmedi.
Olabilir.
Private böyle bir özel bir şey vardı falan falan.
Tabii tabii. Aynen. Öyle bir aileden geliyor olabilir.
Ama ya otuz dokuz yaşında bir öğretmensin ve on dört yaşındaki bir çocuğa aşık oluyorsun ve aranda bir ilişki geçiyor.
Ne geçtiğini merak ediyorum. Aralarında bir şey olmuş. on dört yaşındaki bir çocukla ne yapabilirsin?
Olmuş. Bu sonuçta pedofiliye giriyor baktığında.
Pedofili canım, on dört yaşındaki çocukla aşk ilişkisi yaşamak, kusura bakmasın Brigitte de, bence de.
Evet.
Ben onaylamıyorum.
Yani ve bunu mesela çok normalleştirerek anlatıyorlar. Medyada çıkan böyle haberlerde diyorlar ki "A, bu Brigitte çok güzeldi o zaman Claudia Schiffer gibi herkes aşıktı.
Ha.
Bütün öğrencileri aşıkmış ona.
Ha, o zaman durum değişir.
Herkes böyle kızlar onun gibi olmak istiyormuş. O kadar güzelmiş, öyle güzelmiş. Gel sana göstereyim nasıl güzelmiş.
Anladım.
Böyle güzelmiş."
Ama şimdi ha, hoşmuş ya. Bir antropolog hissi var kadında. Çok güzel üstündeki şey.
Fark ettin mi? Bir de hep şey var.
Ha, gı- ha Adem elmasını saklıyor. Değil mi?
Ya da aldırmış.
Göya.
Bak Claudia Schiffer.
Aa,
Bak. Schiffer olsam dava açarım. <laughs> Derim ki kardeş, arkadaş benim bu hashtag'ten çıkarın.
ben şeyi merak ettim.
Ben Claudia Schiffer'ım ya. Bununla ne alakam var benim? O ne oluyor?
Ha, yani ama bu da yani seven sever.
Keşke, keşke tüfe ne o? Seven, bütün okul aşıkmış.
Ha yani demek ki yokluk bir de hani çok.
<laughs>
Ya şu var bir de, Fransa'da cinsellik çok genç yaşta başlıyor olabilir çocuklar. Hani bize on dört çok garip geliyor ama
Ama baby'cim haklı olabilirsin de bak sene kaç diyorum yani. Sene diyorum doksanlar diyorum yani. Anladın mı? Hani yani böyle Z kuşağı değil bir şey değil. Ya kaldı ki ailesi bile rahatsız olup almışlar çocuğu Paris'e götürmüşler.
ne yapalım? Anladım.
Brigitte'in bu arada Laurence e, şey kızıyla aynı okulda, aynı yaştalar.
Kızı. Ha anladım. Kızımın olduğu yaştasın diye Teoman şarkısı çıkar buradan.
Evet. <laughs> Öyle mi? Bir yaş sınırı tutmanın bir anlamı var bana kalırsa.
Ay.
E, o zaman bir gün başka bir yerde işte on üç yaşına in, in, da inebilir, on dört on beş fark etmez. Başka biri bu yaştaki bir çocuğa bir şey yapsa, aa bak Fransa'nın First Lady'si yapmış ya, e, o zaman biz niye yapamıyoruz bile evrilebilir, anlatabiliyor muyum?
Ha. Ama on üç on dört bazıları için yaşlı zaten. Onu çok dert etmeye gerek yok. Onlar daha küçüklere bakıyor.
<laughs> Ya Onur, Allah aşkına.
Kesersin olmadı.
Keserim yani ama böyle olmuyor be. Tamam, şimdi gelelim. Evlendi bu kadın. Üç tane çocuğu oldu.
Pardon.
Söylenen o ki. Ha, evlenmeden önce altmış dokuzda mesela diyor ki altmış dokuz yılında ben e, moon landing, yani aya e, kim bas, ayak basmıştı? Neydi?
Ee, Armstrong.
Streisand <laughs>
Barbara Streisand.
Effect geldi. Armstrong. Onu ben Amerika'da izledim diyor.
Armstrong. Ha.
Şimdi kaç yaşında oluyor elli üçten altmış dokuzu çıkarırsak?
on altı.
Yani on altı yaşında kendi gitmiş Amerika'da kalmış, bunu izlemiş.
E, on dört yaşındaki çocuk da iş tutan on altı yaşında Amerika'ya gider tek başına.
<laughs> Öyle mi diyorsun? Peki.
Bir de niye bunu demiş ki? Kim sormuş bunu? Siz neredeydiniz mi Ay'a inerken Armstrong?
Ya işte tuhaf tuhaf o kadar çok kadının e, röportajı var ki bir sürü dergide.
Hmm.
Yani hepsini yan yana getirdiğinde orada dediği öbürüyle tutmuyor, orada dediği tarihler tutmuyor falan.
Hmm.
iki bin altıda boşanıyor e, kocasından, hiçbir yerde gözükmeyen André Louis Azer.
Hı hı. Bankacıdan. Hı hı.
Ve iki bin yedide de Emmanuel'le evleniyor. E, Becoming Brigitte, Brigitte olmak diye Xavier Poussard'ın bir kitabı var.
Hı.
Şimdi kendisi diyor ki ben bütün podcast'imi bu kitap üzerinden kurguladım.
Hı.
Bu kitaptaki belgeleri kullandım. Bu kitabı zaten hep kitaptaki resimler bu sana da gösterdiğim.
Hı hı. Okey.
Bunları ve başka şeyler de araştırıyor tabii kadın bu arada. Onun da bir araştırmacı, gazeteci, bir evden yayın yapıyor belki ama bir ekibi var yani.
Hı hı. Hı
Neden ona dava açmadınız? Çünkü kitapta adam yazmış belgeleriyle.
hı.
Hani bana açıyorsunuz. Ben onun söylediklerini yayınladım. Tam ben, kendisi tabii daha büyük bir kitleye şey yapıyor.
Aynen. Popüler hale getirdi.
E, şimdi adama dava açamamalarının nedeni büyük ihtimalle adamın elinde belki başka kanıtlar da var. Öyle bir şey.
Hmm.
İkincisi adam şöyle bir şey yapıyor bak. Şimdi adam bu sekiz sene bunu araştırmış. Önce bir kitap daha çıkarmış.
Hı hı.
Bu ikinci kitabı bu konuyla ilgili. Ve e, Two Face diye bir tane bir e, facial recognition, yüz tanıma teknolojisi var.
Yüz tanıma. Teknolojisi mi?
Çin'de üretilmiş bu.
Ha.
A I ile yapılıyor. iki bin on birde bulunmuş ve bu bu böyle bayağı nokta atış buluyor.
Okey. Ups. Hmm, geliyor. Anladım. Fotoğrafları veriyorsun, tanıyor. Bu budur diyor.
Evet, tanıyor. Şimdi adam diyor ki bu yüz tanıma programını bütün istihbarat kullanıyor, herkes kullanıyor ve bu çok yani artık güvenilir, ödüllü falan bir program.
Fotoğrafı. Aha. Hı hı.
Adam bu programı üzerinden fotoğrafları eşleştiriyor şimdi.
Ha.
Mesela bu hani dedim ya yandaki çocuk, kardeşi gibi olan çocukla bak bir sürü fotoğrafını eşleştirmiş ve bunlar yüzde altmış altı, biri yetmiş iki, biri yetmiş, yüzde altmış dokuz o olduğu çıkmış.
Yandaki çocuk. Kardeşi güya. Aynen. Ha. Ha. Çok da değil be. doksan dokuzlar falan değil.
Ama şimdi, şimdi kendi olduğunu söylediği fotoğraflar yüzde elli, kırk sekiz, elli dört.
Ha, iddia etti. Ha. Hmm. Anladım.
Yani e, evet, burada bir es vermek isterim.
Bu çocuk olma ihtimali daha fazla. Ha, okey.
Ve beğendiyseniz küçük bir like atabilirsiniz. Bir de çok evet küçük ve e, birazdan bunun devamını şey edeceğiz.
Bir like. Küçük yorum.
E, bekleyin.
Görüşmek üzere.
Au revoir.
Oru var.
Ya oru var ne ya?
Ya bu Fransa'nın güneyindeki bir aksan bu.
Öyle mi? Oru var.
Aynen.
<laughs> Tamam.